Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane korku oyununun gizemini çözmeye çalışacağız Roblox'tan. İsterseniz siz de oynamayı düşünüyorsanız adı Saç Kulesi Çekme oyunu Roblox oynuyorsunuz. Hemen girdim. Oyun harbiden çok korkunç bu arada. Şaka değil. Mesela çok korkunç. Normal bir troll tower yani, öyle düşünün. Şimdi geldiniz, siz şuraya geldiniz. Ha. Asıl olay burada başlıyor. Geliyorsunuz burada. Buraya geliyorsunuz. Ha, sen bunu alıp geri döneceksiniz. Hayır. Burada bir tane gizli merdiven var ve buraya geliyoruz. Burada bir tane seni yakını çek lan, şöyle git. Senin yakınında çeken bütün eller senin güvenliğin için sağlamayacaktır diyor. Tamam. Ve bu resmi görüyoruz. Sanki bu resme bakıp gideceksiniz düşünüyorsunuz. Ama sen öyle değil. Bu resme tıklayacağız ama ilk önce ne olduğunu söyleyek. Burada bir tane baba, aileye benzer bir şey var. Baba yeşil canavar mı bu? Bu ne? Bir tane üzgün, bir tanesi. Üzgün yani. Bilmiyorum. Buna basıyorum ve bir tane oyuna yolluyor. Gördüğünüz yani Jeff diye bir tane oyuna yolluyor. Normal. Benim bir tane, tamam. Bu arada şey burada bazen burada bir cam sesler gelebilir, ürkütücü. Zaten gece çekiyorum. Lan bağlantı kesildi diyor. Bir dakika. Boyuna oğlum. Boyunu çek. Ha. Dur tekrar yapacağım. Bağlantı kesildi. Bir tane oyun atıyordu da. Atmadı. Tamam. Şuradan geliyoruz. Bas şuna. Yolladı. Lan. Heh, tamam. Aha geldik. Asıl olaya geldik. Şimdi buraya geliyoruz. Burada bir şey görüyoruz, bir tane şapka. Ben burada İngilizce bilmiyorum, o yüzden buraya geçiyorum. Yani aha. Tyler diye bir kişi. Aha. Evet. Asıl olaya başladık. Şimdi burada şey jumpscare gelebilir. O yüzden burayı geçin yani. Burayı tamam. Başlıyoruz. Bastım. Ses gelebilir. Buna çıkıyorum. Böyle bir korkunç ses geliyor. Biz akıllanmayıp tekrar giriyoruz yani. Oyuna yani. Akıllanmayıp. Aha girdik. Bu sefer de lan. Ya oğlum yürü gideyim be.
Tamam, aslında bunun yeri aslında burasıydı. Ama adamlar oyunu düzeltip buraya yapmışlar. Burada da ürkütücü bir şey gelecek. Size söyleyeyim, burada da ürkütücü bir şey gelecek. Ve aha sabah oldu. Ve basıyorum ama ürkütücü bir şey gelecek. Ya burayı geçin. Videoyu devam edip başlattım. Soru işareti bu sefer. Bu sefer de en, en korkunç olanını deneyeceğiz. Hadi bakalım. Boyunun soru var ya, onun yerde bir tane bir şey var. Bir tane orası çok korkunç. Orayı gördüm ben. Orası harbiden çok korkunç. Şaka değil. Vallahi. Bu arada size öneriyorum, bu videoyu çocuklar izlemesin yani. Aha hop. Ben neden dedim? Aha şuna atlayayım. Hadi bakayım. Ya Allah'ım. Oğlum dilimi. Burası çok korkunç ama. Harbiden lan. Aa! Ya oğlum bu oyun harbiden korkunç ha bu arada. Yani aslında bu oyun bilmediyseniz bu oyun lanetli aslında. Yani öyle söyleyeyim. Ya beni Abi ben bu oyunu yaparken çok sinir oldum ya. Vallahi bir kere yapabildim. Bu oyun çok sinir bozucu. Bir de kel olmak yani. Bir de kel durmak. Kel olan olduk ya. Gel lan senin saçını alayım. Böyle kes. Hop aldım. Almıyor. Ya uf, ben bu oyundan çıkıyorum. Şaka değil bu arada. Tekrar gücüm yani. Bu oyunda bunu yapmaya çalışıyoruz ama benim en korktuğum şeylerden birisi de buydu. Tamam. Aha. Ya! Bu oyun gerçekten çok zor ya. Lan. Lan. Oyunun bir de kasması en kötüsü. Oyun bir de kasıyor. İşte ha. Tamam. Buraya mı atlayacaksın? Aa! Abi bu troll tower de. Aa, ben siz bunu unuttum. Bu oyun sanki bizim az önce şapka gördük ya. Bakın lan! Bir durun be. Aa merhaba. T A R S falan. Bu arada bunlar da büyük harfli oha ya. Hareket edemiyorum zaten.
Bu arada bu adam oyun yapımcısı değil. Bu adam kim bilmiyorum ama. Bu arada bu saç şey yasaklanmış Roblox tarafından yani. Ona göre. Bakın şu kızın var ya, şu kızın saçı. Hareket edebiliyoruz. Bakın bu kız. Bu kızın bak arkasında o saç var ya. O işte. Grubu, bu arada bunun grubuna katılmayın. Bu oyunda vallahi kötü yani. Bu oyun kötü derken bu oyunda grubu çok kötü yani. Harbiden çok kötü. Korku oyunları yapıyorlar zaten. Onu anladım. Lan oğlum kel oldum yine. Ya siz de bir. Yürü gidin lan. Yürü git. Aha. Git git. Kış. Oğlum. Yes işte bu. Buraya en ya atıyor bir de, atmaya çalışıyor. Gerizekalı nasıl atacağım lan? Kule. Buraya doğru. Evet burada böyle şeyler oluyor. İnşallah siyah sonuna kadar gelip gerizekalı nasıl düştü? Burayı biliyoruz. Buradan böyle yapacağız. Buradan gidiyoruz, ilerliyoruz. Bu oyunun ben bu oyunun korku tarafını öğrendikten sonra çok korktum vallahi. Aha, ikinci yer burası. Buraya en son gideceğim. Buraya en son gideceğim. Ya en son gidesim var. İlk önce en iyi korkunç şeyi denemeye çalışacağım. Zaten gecenin 3'ünde miyiz vallahi? Çok korkunç. Oğlum ben neden çocukken bu videoyu çekiyorum ya? Harbiden korkuyorum. Bir de gece yani. Işık yok. Bir tek içerideyim, tek başımayım. Yani. Neyse hadi bakalım. Aha. Hop. Hop. Buradan zıplamam lazımdı benim. Hop ha. Geldik. Çok yaklaşıyoruz. Bak şu siyah yer var ya, orası. Tam oraya kadar gelmemiz lazım. Ama düşmemiz lazım. Hem aşağı düşersek yandık biz. Bir de ben bu oyunda insanlara çok, çok, çok güvenmiyorum. Çünkü bu arada bu oyundaki bazı kişiler bu arada şey gerçek insan olmayabilir. Bakayım bir. Bunlar gerçekmiş tam. Serverdaki kişiler gerçek insan derken. Oğlum benim oyun bayağı bir donuyor lan. Donuyor abi, harbiden donuyor.
Bana şöyle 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 şöyle. Şurada ne var lan? Oğlum orada hain var. Bu arada bilmiyorsanız burada bir tane yazı vardı ama gitmiş Roblox galiba kaldırmış onu. Ama acaba bu oyunu neden böyle yapmışlar? Oha. Lan. Hop. Heh, tamam. Çok yaklaş şu an. Çok yaklaştık. O kadar çok yaklaştık ki. Yani hop buraları yapayım. Neden ben kel, kel gibi gidiyorum ya? Hop. Hop. Ve hop. Başladım. Hop. Ya oğlum ben burada çok sinir oluyorum ya. Hep düşüyorum burada. Ben. Bir de burada çok zor bir tane şey var. Oğlum burada kendimizi serbest mi? Aynı yüzmeyi yani benim buradan şu sen nereye gideceğimizi. Oo. Bakın. Şurada bir tane soru işareti var. Oraya gideceğiz. Ve orası çok korkunç. Şaka değil bu arada ha. Harbiden çok korkunç. Şimdi ben buradan hop. Ya oğlum olmuyor. Ya olmuyor. Harbiden olmuyor. Oğlum oyunun dışını görüyoruz. Bakın şurada bir tane bir yer var. Oraya gideceğiz işte. Hop. O oyundan sonra olaylar şimdi başlıyor. Çok korkunç. Korkunç. Hop. Aa işte o ya oluyordu. Hop. Ama bu arada arkadaşlar zamanım yeterse sandalye kapmacada oyunun gerçek hikayelerini de söyleyeceğim. Onu da yapacağım. Ama şu an bunu yapmam lazım benim. Çok zor çünkü. Hop. <sighs> Hayat kime zor? Eggman'e zor. Ha, o çektim. Oğlum bu oyunda neden bizi yukarıya çıkaran saç? Bakın saç bizi yukarıya çıkarması lazım ama çıkarmıyor nedense. Yok. Ya bu nasıl bir noobluk ya? Hop. Abi bu ne? Bunlar ne? Bak buradan benim gitmem lazım ama. Aa bak adam izleyin. Olmadan da yapamadı. Tamam.
Ya Allah. Harbiden çok zor. Abi oğlum bu oyun bayağı zor. Bu oyun sinir krizi aynı. Oğlum bir orada düşüyordum lan. Şuraya geçersem var ya. Aslında oğlum buraya geçsem de bir tane daha aynı şey var ya. Bakın şuradaki soru işareti var. Oraya geleceğiz ve oradan gitmeye çalışacağız. Yani. Hop. Çok uğraştım vallahi. Aha. Yani bu videoya 30 inşallah 100 abone gelir. Abone diyorum. Şey like gelir yani, like. O kadar uğraştım. Aa, şurada soru işareti 3. Bu arada az önceki şeyde de soru işareti gördük. Oğlum bu oyun harbiden ne ya bu oyun? Bu oyun çok zor. Oğlum. Lan. Aha. Çocukların kavgasını görüyorum. Bakın görüyor musunuz? Grey o. Grey. Adı Grey. Grey. Hop. Allah. İstiyorum. Hop. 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 Tamam. Sonunda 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 sonunda. Evet. Ben şu an şurada bir tane soru işareti var, oraya gitmem lazım. Orada bir tane korkunç bir yüz var, bize doğru bakıyor. Abi bu oyunun yapımcısı. Oğlum buradan gidebilir mi lan aslında? Şaka değil bu arada. <laughs> Oyunun bug'ını buldum. İnşallah gidebilirim. Ama bu yeşile doğru gidebilirim giderim ben. Hop. Bakın çocuk nasıl da yapıyor ya. Bir de bana bak. Hah bak izle. Olmuyor bak. Bak. Oyunun yapımcısı harbiden yani. Hadi çık çık çık. Çıksana. Oğlum bu oyunun yapımcısı harbiden. Bakın burada kolum gözüküyor. Görüyor musunuz? Kolum gözüküyor. Ya. Ne bak kanka? Aa!
Allah. Oğlum ağlayacağım harbi. Ben korku oyunu çekmiyor muyum? Oğlum korku oyunu. Ya bu ne ya? Bu ne lan? Ekran karanlıklaştı. Bu adamlara bak bak. Nasıl gel lan gel gel. Gel senin saçını çalmazsam adam değilimdir lan. Senin saçını çalmazsam adam değilimdir. Oğlum zaten gel. Nesini çalayım? Gerizekalı. He. He. Ya zorlamayın beni. Ya saçımı çalmayın benim. Saçımı çalamazsınız lan benim. Çocuk. Lan saçım gitti. Bakın izleyin. Bakın bakın. Böyle bir şey var. Bu oyundan bile en korkunç şey vallahi vallahi şu ya. Şu kadın harbiden. Bu kadın. Yani en korkunç şey bu kadın şu an. Bu ne ya? Bir de bunların dansa bak. Ben dans edeceğim. Ben burada Türk milletiyim ulan. Bakın bakın izleyin. Türk milletinin yolu. Hadi bak. Bir. Ya yapamıyorum ya. Böyle seni yemeye geliyor. Oğlum kolumuz, bizim oyunda kolumuz mu kırık? Neden böyle döndürüp adamları trollüyoruz acaba? Bambaş Bey. Giden bakın öyle bu oyun çakma bu arada bu oyun vallahi kim yapan bu? İlla bunu atacağım ya. Hayır hayır. Oo. Kanka ben geleyim mi ya buradan? Gelin gelin. Gelin saç çek. Kule. Adamın yazdığı şeye bak. Gelin saç çek kule. What the fuck? Tamam ben ne göstereceğimi söyleyeceğim. Bir şey tamam bunu göstermeyecektim ama yapacağım. En son gösterecektim ama yapamadığım için. Bu arada bunu bir kere daha yapamazsam tekrar yapacağım. Tamam. Olay tam burada. Sadece kısa yol diyor ya. Biz buradan buraya atlıyoruz. Bakın. Burada bir tane saç var. Bunlar gerizekalı olduğu için bunları görmüyor. Ya da boss bunlar. Ve bunun üstüne gelince belki korkunç bir şey gelir ve Yine geldi. Oğlum bu oyunun amacı ne? Anlamadım. Bu oyunun amacı ne harbiden ya? Korkunç ses geliyor hep. Bir tek şey korkunç şey ses mi? Ama buraya ulaşmak istiyorum ya. Benim hayalim buraya ulaşmak. Bir de şu saçlarım var ya. Çekin yoldan bir bela geliyor lan. Lan oğlum. Biz at değiliz. Biz insanız. Tipe bak. Tipsiz. Ya oğlum uçuyorum dedim. Bir anda uç uç. Keşke uçabilseydim keşke. Vur vur vur. Vur vur. Montanara tu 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 kocaman kafan kadar. Reyhane kuzini şafan kadar. Lan, lan. Error. Güzel. Bu şapkalı kızdan nefret ediyorum. Yani bu oyunu yapan kişi bu oyunu yapan kişi olmasa da ondan yine de nefret ediyorum. Çünkü neden olmasın. Oğlum atlayamadım da o. Bu nasıl bir noobluk ya? Noobum. Aha Allah Allah gözük. Oy. Hadi kralsın be. Kim beni yolladıysa kraldır. Şaka yaptım. Sen yolla. Git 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 bunu kış kış kış. Bu ne? Bir de oğlum bu oyunu yapan kişi harbiden delirmiş. Burada bak premium yerinde var ya. Premium yerinde. Tam bunları anladık da. Lan. Lan. Oğlum oyuna az önce girdim. Oraya premium odaya. Oha oğlum bunlar dolandırıcı. Bakın bizi 1, 2, 3. Ya oğlum gire gire. Bu mu beni öldürüyor? Hop git. Koş. Koş koş. Hop. Oğlum bir yerden gidebilsek. Keşke.
Gelmeyin. Ha, koş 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 koş. Koş koş. O ne lan? Burada böyle bir şey mi vardı? Ha. Var ya, beni delirtiyorsun anne. Hadi. Hop. Abi. Delireceğim. Delireceğim, harbiden delireceğim ha. Harbiden delireceğim. Harbiden delireceğim. Bu ne lan? Bunlar da keşke bu oyunu hiç kimse olmasa. Hiç kimse. Bir tek ben olsam. Bir de bu oyunu bitirsem. Çok iyi olurdu. Bu arada ben bu adamlar yüzünden trollüyorum. Bir de oyun ben buradan gidemediğim için trolleniyorum. Hatta bak adam gibi oluyorum ya bak. Var ya. Bak izleyin. Gördünüz mü böyle? Ben de onlardan biriyim yani. Var ya. Aha. Aha. Ne lan? Saç. Bedavaya saç. Ne haber kanka? Sen, kanka sen gitmelisin bence. Gitmelisiniz siz. Siz hak etmiyorsunuz burayı. Ya gelemedi gel. Git buradan git. Koş. Bakın. Bu çocuğu izleyeceğim. Bakın nasıldı. <laughs> Gördünüz mü? Ne bakın lan. Çocuk nasıl düştü? Çocuk, çocuk, çocuk. Bananların neden burada saçı var? Kanka aha gel bak bak. Koş koş koş. Yürü. Ya oğlum geçemiyorlar ya. Sizin git. Git git gidin. Orada çok iyi bir şey oluyor ya. Çok iyi şey ya. Bu adam harbiden git. Ne bak. Var ya. Gel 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 gel. Senden korkan senin gibi olsun lan. Ay. Aha yap. Bak yap ne oluyor. Beni atma. Bakın dizi izle. Gördünüz mü? Çocuk o. Bu ne? Bir dakika ben orada bir şey gördüm.
Tekrar yap. Oğlum bu ne, arkamda ne var? Uy, güzelmiş aslında. Keşke kılıç olsaydı. Peri. Çanta Peru. Ben neden atmaya çalışıyorsun? Keşke bu oyunu direkt bitirsem. Aslında bu oyunu yaptım da az önce maalesef bir daha yapamıyorum yani. Benim o sorun da şu. Buradan çıkamıyorum direkt. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Hatta oyundan şöyle oyuna kendisi girdi. Ne oluyor? Şaka yaptım aslında. Aslında kendi oyundan oyun çöktü anasınız. Saçımı çalmayın benim. Ben saçım. Saniye bitince ne oluyor? Saçım çalmadı. Ama artık bir düşüşte bir sinir oluyorum yani. O video gibi oldu. Deliriyorum aslında öyle değil. Bakın bakın. İzleyin bak nasıl. Bakın lan. <laughs> Git lan kış kış. Kış kış. Benim saçım olacaksın. Oyunun yap. Bir tane adam uç. Zora diye bir kişi uçuyor. Şu an. <sighs> Mamma mia. Oyun kartlarım, oyun kartlarımı %70 indirim. Bak adam bile gerizekalı olup yüzde indirim yazmış. İndirim. 2 saat 20 saat geçti hala buradayım. Ve hala. Galiba bu oyun bitmeyecek. Bak artık demekten haha diye bir kişi oyuna girmiş. Yani. Haha. A a a a a a Arap. Bakın. Nasıl gidiyorlar? Benim gittiğim şekle bak. Çok kötü. Ben galiba bu oyunu bitireceğim. Hayır. Bu oyunu yarın çekeceğim. Ya bugün yapamadım ama size bir şey söyleyeceğim. Sandalye kapmaca oyununa gireceğim.
Ve son dal ye kapmayacağım. Tamam. Son. Evet. Bu arada bu oyun bayağı bir garip. Yani. Adım da hemen bot diyeceğim. Direkt buraya bot diyoruz. Bot. Tamam. Ya. Ama rozet kazandım. Şu oyunu da deneyeceğim ve videonun sonunda gidiyorum. Gidiyorum ne alaka? Hoca ha. Evet, girdik. Ve bu oyunu bot dediğim an dolandırıldık. Bu ne? Bu ne? Dolandırıldık ya. Her videoda dolandırılıyoruz. Bu ne ya? Bu oyuna girdik. Bu oyunda da dolandırıldık. Yani şimdi videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bye.